Faaliyet gösterdiği her alanda fark yaratarak zirveyi hedefleyen Derindere Grubu, topluma ve insan hayatına değer katmak üzere kırk yılı aşkın süredir farklı sektörlerde hizmet veriyor. Uzun yıllardır Türkiye'nin ilk beş yüz şirketi içerisinde yer alan ve ülkemizin yanı sıra uluslararası piyasalarda da yüksek kredibiliteye sahip olan Derindere Grubu, bugün bir nokta iki milyar T L'nin üzerinde aktif büyüklüğüyle istikrarlı gelişimini başarıyla sürdürüyor. Derindere Grubu bünyesinde faaliyet gösteren şirketlerin başında yirmi iki bin araçlık filosuyla dört binden fazla kurumsal şirkete hizmet veren, Türkiye'nin tamamı yerli sermayeli en büyük kiralama markası D R D Filo Kiralama yer alıyor. D R D, iki bin on dört yılında dünya genelinde ilk sekiz Smart Office içerisinde gösterilen genel müdürlüğünün yanı sıra, ülke genelinde on iki bölge müdürlüğü ve bin yüz anlaşmalı servis noktasından oluşan yaygın hizmet ağıyla faaliyet gösteriyor. Son üç yılda on beş bin adetten fazla aracı ikinci elde değerlendiren Derindere ikinci el yapılanması da otomotiv alanında grup bünyesinde faaliyet gösteren bir diğer önemli iştiraki oluşturuyor. iki bin on dört yılı itibariyle hizmete sunulan modern açık artırma tesislerinin yanı sıra İstanbul Zeytinburnu'nda yepyeni bir ikinci el merkezinde de faaliyet göstermeye başlayan marka, Derindere güvencesiyle ikinci elde ayrıcalıklı hizmetler sunuyor. Dünya genelinde referans niteliğinde özellikleriyle fark yaratan yüzde yüz elektrikli araç markası D M A Derindere motorlu araçlarsa önemli bir üretim ve mühendislik kuruluşu olarak Derindere grubunun geleceğe yönelik vizyonel yaklaşımını başarıyla ortaya koyuyor. Üretim fabrikası İstanbul Gürpınar'da yer alan D M A Derindere motorlu araçlar, sahip olduğu üstün teknolojik özellikleriyle dünya genelinde her geçen gün adından daha fazla söz ettiriyor. bin dokuz yüz yetmişli yıllardan bu yana faaliyet gösterdiği her alanda kurumsal ve güvenilir hizmet anlayışıyla fark yaratan Derindere Grubu, sürdürdüğü çeşitli kurumsal sosyal sorumluluk faaliyetlerinin yanı sıra topluma sağladığı fayda ve katma değerleri daha üst seviyelere taşıyabilmek üzere geçtiğimiz yıl itibariyle sağlık sektöründe de güçlü adımlar atıyor. Hastane Derindere ile tıbbi etik ilkelerden ödün vermeden üstün sağlık teknolojisi ve uluslararası kalite standartlarıyla hizmetler sunmayı hedefleyen Derindere Grubu, İstanbul'un kalbinin attığı Maslak, Levent, Mecidiyeköy gibi ana arterlere yakın konumuyla hızla gelişmekte olan Kağıthane ilçesinde bölgenin en büyük ve donanımlı özel sağlık kuruluşu olarak uzman hekim kadrosu, ileri teknolojiyle donatılmış gelişmiş tanı tedavi üniteleri ve modern tesisiyle çağdaş sağlık anlayışına yeni bir boyut getiriyor. Farklı sektörlerde Derindere grubunun bayrağını gururla dalgalandıran bizler, hep birlikte eşsiz bir başarı hikayesini gerçekleştirirken, rehavete kapılmadan geleceğin Derindere'sini yaratmak için emin adımlarla ilerliyor, toplumumuza, ülke ekonomimize, müşterilerimize ve paydaşlarımıza önemli katkılar sağlamak üzere var gücümüzle çalışmalarımızı sürdürüyoruz.